Hey, selam. Ben zkiverfankts. Bugün sizlerle birlikte Çilekli İnek denilen bu obez TikToker'ın sadece, sadece ama sadece fanını inceleyeceğiz. Evet, o kadar cringe ki. Cringe'likten cringe damarlarım patladı. Tamam, ilk önce bir videosunu izleyelim. Evet, sadece 5 saniyelik bir görüntü paylaştım çünkü sizi bu iğrenç görüntüye maruz bırakmamak istiyorum. Cidden cidden çok cringe ve cidden çok cringe, cidden cidden çok cringe. Cidden cidden. Senin ananı bacını. Şimdi başka bir cringe hesabın videolarını izleyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Benim buna bir lafım yok. Sadece şu lafı söylemek istiyorum.
İnanmayan yoktur.
Hey Mr. Policeman, I don't wanna nobody. Ana anam. Adana merkez patlıyor, herkes çıkar bize boş kafayla yaptın lan sesler. Hadi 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 sana bu işler öyle olmuyor usta. Ana.